Şuraya geçin, geliyorum.
Öncelikle Burdur Belediye Başkan Adayımız Ali Orkun Ercengiz'e ve CHP heyetine hoş geldiniz diyoruz. CHP demokratik bir duruşla ilimizde, Türkiye genelinde bilemiyorum kaç ilde ya da ilçede oldu ama Burdur'u övünülebilecek bir durumu var herhalde şu anda bildiğim kadarıyla. Türkiye'de ilk kez CHP Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Burdur'da açıklaması ve ardından takvim işleyerek demokratik bir seçimle belediye başkanı adayını belirledi. Bu açıdan da Cumhuriyet Halk Partisi'ni tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz ayrıca demokrasi adına. Tabii ki ülkenin genel sorunları hepimizi etkilemekte. Ancak önümüzdeki süreçte bir yerel seçim var. Burdur ilinde yaşayan vatandaşlar olarak öncelikle sıkıntılarımız ve dertlerimizi geçtiğimiz 10-11 yıllık süreç içinde halledilmediğini, hala o sıkıntıların yaşandığını biz kendi aramızda konuşuyoruz sürekli. Şikayetlerimizi kendi aramızda dillendiriyoruz. Artık herhalde Burdur'u çevresindeki illerin etkisinden korumanın, yani negatif bir etki var çünkü hepimiz zamanımızı ve paramızı il dışında harcıyoruz. Bunun dışında sürekli göç veren bir il haline geldik. Bu da şehrimizi olumsuz etkilemekte. Ayrıca altyapı sorunları, bu en basit bir yol. Hepimiz herhalde her gün bazı yollardan geçtikten sonra ilk muhabbetimiz arabayı sanayiye götüreceğim, ne zaman götüreceğim? Daha geçe 6 ay önce götürdüm, gene bozuldu ele. Çünkü çukurdan, çamurdan gene geçilmiyor ortalık.
Bir vatandaş olarak öncelikle altyapı sorunlarının giderilmesi gerektiğine inanıyoruz. Burdur gibi küçük bir ilde ve sanırım biz öğretmen olarak da kendi aramızda diğer arkadaşlarla da görüştüğümüzde coğrafi bir engelin de çok fazla sıkıntı olmayan bir ilin nasıl böyle altyapısının rezil bir şekilde olduğunu kendi aramızda sürekli konuşuyoruz. Öncelikle seçilirseniz lütfen Burdur ilimizin altyapı sorunlarını gidermenizi istiyoruz. Daha sonra hepimiz çocuklarımız için yaşıyoruz. Okullarımızın zengin olan diye tabir edilen, velilerin zengin diye varlıklı olarak tabir edilen okulların eksikleri gideriliyor. Onun dışındaki okulları ben yaklaşık 4 yıldır okul okul bütün ili gezdiğim için biliyorum. Varlıklı değilse veliler, yani velilerden para toplanamıyorsa okullar çok kötü durumda. Tuvaletlerine, bazılarının tuvaletlerine girilecek gibi değil. Bahçe duvarları ve giriş kapıları ve bazı pencereler dökülüyor. Yani şehir merkezinde bile okullarımız, yani kenarda kalmış okullarımızın ciddi fiziki bakıma ihtiyaçları var. Eğer böyle bir duruma da el atarsanız seviniriz. Yine çalışan anne babaların çocuklarını bırakacak gündüz bakım evleri, kreş gibi sıkıntıları da var. Bu da ciddi bir şikayet olarak bizlere gelmekte. Mesai bitimine uygun olmayan şekilde koşuşturmaktayız hepimiz. Çocuğu ya anne almak için izin istemek zorunda kalıyor ya babası almak için izin istemek zorunda kalıyor. Bu da ciddi bir durum. Yine bizler sağlıklı insanlar olarak kendimizi düşünerek yaptığımız bütün işlerde engelli ve özürlü vatandaşlarımızı düşünmeden yapıyoruz. O insanların, engelli ve özürlü olan insanların nasıl yürüyecekleri, nasıl bir araca binecekleri, nasıl inecekleri, nasıl merdiven çıkıp inecekleri konusunda da sanırım hiç kimse bugüne kadar dikkate almadı o kesimi. Onlar adına da sizden böyle bir ricamız var. Benim aklıma gelebilen şeyler bunlar. Birazdan arkadaşlar da kendi içindeki şeyleri söyleyeceklerdir. Bu çıkmış olduğunuz demokrasi yolunda başarılar diliyoruz. Umarım Burdur'umuz için hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum size. Öncelikle tabii sizin de bahsettiğiniz gibi 30 yıl sonra Burdur'da demokrasiyi yeniden işleten Sayın Genel Başkanımıza ve parti ilçe örgütümüze bu seçimin yapılmasında bizlere katkı koyan herkese ve neredeyse %90 üye katılımıyla gerçekleştirilmiş bu seçimin sonucunda aday olarak partimi temsil etmeye hak kazandığım için partime teşekkür ediyorum.
Tabii görevimiz, vazifemiz, üstlendiğimiz ve altına girdiğimiz yük oldukça ağır. Ateşten gömlek, bunun farkındayız. Ama sen yanmasan, ben yanmasam, biz yanmasak bu karanlıklar nasıl çıkar aydınlığa sözlerini de hatırlatarak üzerimizdeki yükün farkındayız. Mutlaka hele hele böyle bir dönemde muhalefet belediyesine talip olmak hakikaten güç bir iş ama biz bunu başaracağız. Öncelikle bu inançla yola çıktığımızı belirtmek istiyorum. Bunun dışında sizlere, örgütlü güçlere teşekkür etmek istiyorum. Ben de geçmiş dönem bir odanın başkanı olarak oda yöneticiliğinin, sendika yöneticiliğinin, gönüllü sivil toplum örgütlerinin yöneticiliğinin ne kadar zor olduğunu bilincindeyim ve farkındayım. Odalar, sivil toplum örgütleri ve sendikalarımız için kafamızda belediyecilik anlayışımız içerisinde farklı düşüncelerimiz var. Biz göreve geldiğimiz takdirdeki buna inanarak bunu söylüyorum. Yapılacak faaliyetlerimizin tek bir çatı altında odaların, sendikaların ve gönüllü kuruluş örgütlerinin belediye olanaklarını kullanarak, belediye olanaklarından daha iyi yararlanarak düzgün toplantı salonlarında, tek bir merkezde ve daha düzgün bir görüntü içerisinde örgütlü gücün gösterileceği yerler, alanlar üreteceğimizin sözünü vermek istiyorum. Bunlarla da ilgili projelerimiz var. Tabii sorunlarımız altyapı, üst yapı ve sosyal sorunlar olmak üzere farklılaştırabiliyoruz, ayrıştırabiliyoruz ve bunlar üzerinden çözüm önerileri ve projeler geliştiriyoruz. Bahsettiğiniz gibi Sayın Başkanım, Burdur'da ciddi bir yol sorunu var. Alelacele asfaltlanan seçim yatırımları var. Bunların da zaten görüyorsunuz büyük bir ihtimalle bu kışı çıkartmayacak. Bunları kışı çıkartmayacak olması tabii asli sorun olmakla birlikte bir de bunun bedellerinin hep birlikte ödememiz söz konusu. Bu yollar yeniden yapılacak. Bu yollar bir defa yapılacak ve düzgün yapılacak. Şu anda kentte ciddi bir ulaşım sorunu var. Altyapı sorunları arasında otopark problemi ve artık işlemeyen bir kent trafiğini en başta sayabilirim. Kaliteli bir içme suyumuzun olmayışı insanları hala 2013 yılında damacanayla su içer hale getirmiş vaziyette. Bu bir kent belediyesinin bana göre ayıbıdır. Bu sorunları gidereceğiz. İşlemeyen veya eksik çalışan bir arıtma tesisimiz var. Kent kuzeyden esen rüzgarda sürekli kanalizasyon kokusu altında. Bunu da bütün Burdurlular olarak, bir Burdurlu olarak ben de farkındayım. Bu sorun için de bir çözüm üreteceğiz.
Hafta sonları kaybediyoruz. Hem ekonomimizi kaybediyoruz, hem nüfusumuzu kaybediyoruz ve ilerleyen süreçte de nüfus demagojisinin sürekli kent kırsalından kente göçü ve kentten de büyük kentlere göçün olduğunun farkındayız. Bunlar için çözüm önerilerimiz var. Bunlar için çözüm üreteceğimizin sözünü veriyoruz. Bunlar için projeler üretiyoruz. Bunlar için çalışmalarımız var. Bir üniversite gerçeği var ve bütün bir Burdur halkı olarak üniversitenin, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin kuruluş sözünü aldığımızda ve Cumhurbaşkanı'nın onayından geçtikten sonra kentte havai fişekler atıldığını hatırlıyorum. Yani büyük bir proje aslında Burdur için. Burdur'u kurtaracak sanayisi olmayan bir kent, tarım ve hayvancılığının profesyonel yapılmadığı, amatör düzeyde çalışıldığının düşüncesiyle bu kenti kurtaracak olanın bir öğrenci ekonomisi olduğu düşüncesiyle kentle öğrenci arasındaki köprüyü kurarak, o entegrasyonu sağlayarak burada biz hem öğrencinin ekonomisinden, hem dinamik yapısından, hem de Türkiye'nin farklı noktalarından gelerek Burdur'a katkı koyacağına inancımızla ve yine Türkiye'nin dört bir tarafından Burdur'a gelen akademik kariyerden kariyer anlamında yararlanmamız gerektiği düşüncesiyle üniversiteyle bir entegrasyon gerçekleştirmenin projelerini yapacağımız sözünü veriyorum. Olabilir, 8-10 kilometre ötede olabilir ama bu çok kopuk olmuş olması anlamına gelmez. Önümüzde bir Eskişehir örneği var. İki tane büyük üniversite sahibi oldu. Üniversite şehri geliştirdi, şehir üniversiteyi geliştirdi. Siz de takdir edersiniz ki bir üniversiteyi sadece akademik kariyer geliştirmez. O kentin olanakları geliştirir. Tercih edilmesinde en önemli nedenlerden bir tanesi o kentteki yaşam koşullarıdır. Eğer öğrenci o kentte aradığını bulabilirse o kenti tercih edecektir. O üniversiteyi tercih edecektir. Üniversite kenti geliştirecektir. Kent de üniversiteyi geliştirecektir. Benim bu konuda da hiç şüphem yok. Bizim belediyecilik anlayışımız içerisinde, o sosyal demokrat yapı içerisinde genç dinamik beyinler bizim için hemen hemen en ön sırada. Eğitim camiamız en ön sırada. Çocuklarımızın sorunlarının farkındayız. Ben de bir öğrenci velisiyim. Her sabah o çocuğu bırak, öğleyin al, tekrar bırak, akşamüstü tekrar al ve şehir içinde karma karışık, keşmekeş bir trafik içerisinde çocuklarımızı adeta kovalıyoruz. Bunlara çözüm getireceğiz. Aslında bana göre yapılması gerekenler bu 4+4+4 eğitim sistemi içerisinde oradan oraya savrulan öğrencilerimiz ve biz velilerin daha derli toplu, en azından öğleyin bir yemek olanağı sağlanabilen koşulları yaratmak. Çocuklarımızı sadece ders çalışan bireyler değil, ders çalışmanın yanında sportif faaliyetler, Kültürel faaliyetler ve çocuğun zihinsel ve bedensel gelişimine katkı koyabilecek her türlü ortamı belediyenin görevleri arasında sayıyoruz. Bizim sonuçta belediyeler kendi görev alanları içerisinde milli eğitimin alanına girmez diye bir şey yok. Onlar bizim çocuklarımız. Eğer o çocuklarımıza bir hizmet sağlarsak ileride bu çocukların daha iyi yerlerde olmasına katkı koyacağımıza inanıyorum. Bu anlamda da belediyecilik anlayışımız içerisinde sosyal, kültürel ve zihinsel gelişim alanlarını yapacağımızın sözünü vermek istiyorum. Bunlarla da ilgili projelerimiz var. Umut ediyorum biz belediye başkanı olduğumuzda Burdur'da sosyal demokrat belediyecilik anlayışı tekrar geri gelecek. Ben yaptım oldu değil, tartışan, konuşan sivil toplum örgütleriyle, odalarla, gönüllü kuruluşlarla, sendikalarımızla paylaşıp doğruyu bulan, doğru üzerinde de akıllı yatırımlar yaparak en az maliyetle, en ucuz nasıl bu işi yaparız? Bunların hesabını yaparak Burdur'a güzel şeyler kazandıracağımıza inanıyorum. Bizi ağırladığınız için teşekkür ediyorum. Bundan sonra daha sık görüşeceğiz. Fikir alışverişi bizler için önemli. Seçim kampanyamız dönemince oluşturacağımız kitapçıklarımızda, tanıtım kitapçıklarımızda, proje kitapçıklarımızda bizlere katkı koymanızı bekliyoruz. Bundan da hiç gocunmayız. Çünkü bu kenti hep birlikte paylaşıyoruz. Bu kenti hep birlikte daha çağdaş, daha yaşanabilir bir kent haline getirmek için herkesin elini taşın altına koyması gerektiğine inanıyoruz. Sizlere çok teşekkür ediyorum değerli yöneticilerim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.